Ve hıyarüküm. Sizin en hayırlınız. Bir de Müslümanların en hayırlısını da şöyle beyan ettiler. Hıyarüküm linisaihim. Sizin en hayırlınız da eşlerinize en iyi davranınızdır. Bitti. Şimdi bazı insanlar efendim eşlerine kötü davranmayı, dövmeyi, sövmeyi, efendim onlara zulmetmeyi, şöyle etmeyi, böyle etmeyi sanki İslam'dan zannediyorlar, sanki dinden zannediyorlar, sanki Allah'ın göndermiş olduğu kitaptan zannediyorlar, sanki peygamberimizden zannediyorlar. Oysa İslam Müslümanların en hayırlısını eşlerine en hayırlı davranan, onların gönüllerini alan, onlara yardım eden, onları seven, onlarla ilgilenen, dertleriyle dertlenen, hastaysa efendim ihtiyaçlarını gidermeye çalışan, bütün aile içerisinde eşiyle alakalı ilgilenmesi gereken ne varsa ilgilenen, ona yardımcı olan, sevgisini, muhabbetini de izhar eden, gereğini de yerine getiren varsa o da nedir? O da Müslümanların en hayırlısıdır. Zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizin de en hayırlınız benim ve eşlerine de en hayırlı davranan benim buyurmuşlardır. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yani e, özellikle yani hadis kitaplarında zaten böyle bir şey yok, bahsedeceğim. Bir de mesela özellikle İslam düşmanlığı yapan oryantalistler var. Yani bunlar şarkiyatçı deniliyor. Bu adamların görevi şu: İslam'ı iyice öğreniyorlar. Hadis, fıkıh, tefsir, KUR'AN, iyice Arapça, tüm böyle e, onların lehçelerini de öğreniyorlar. Maksatları İslam'ın aleyhine çabalamak. O insanların, o müsteşriklerin eserlerinde bile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şakacıktan hanımlarına vurduğu yoktur. İşte bu da neyi gösteriyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize sizin en hayırlınız, eşlerinize en hayırlı olan iyi davranın buyurmak suretiyle kendisinin de en güzel örnek olduğunu beyan etmiş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi eşlerimize, çocuklarımıza, arkadaşlarımıza, bütün Müslüman kardeşlerimize, bütün insanlığa elimizden geldiği kadar hayırlı bir şekilde davranan kullarından eylesin.